Şimdi dünyada savaş ve çatışmaların yaygın bir şekilde olduğu bir süreçte hemen yaşamış olduğumuz ülkede de barışın tartışılması, barışa bir kapı aralanması bence kıymetlidir, değerlidir. Sayın Öcalan Orta Doğu'daki bu katliamı, bu kargaşayı, bu çatışmaları görerek Türkiye'nin aslında bu girdaba sürüklenmemesi için Türkiye'nin kendi meselelerini, başta Kürt meselesi olmak üzere, Alevilerin eşit yurttaşlık hakkı başta olmak üzere bu sorunları diyalogla, müzakereyle çözmek için bir fırsat, bir kapı araladı. Alevi canlar merak etmesinler, onların olmadığı kesinlikle bir süreç olmayacak. Bakın biz İmralı Adası'ndayken biz dört saat kaldık. Orada Sayın Öcalan'a bir soru sordu arkadaşlarımız. Aleviler bu sürecin neresindedir diye sorduklarında aynen şöyle söylemişti. Aleviler tam da bu işin ortasındadır. Aleviler tam da bu işin kalbidir dedi. Alevilerin eşit yurttaşlık hakkının tartışılmadığı, masada olmadığı, Alevilerin özgür olmadığı bir süreç, barış süreci olur mu? Böyle bir süreçle toplumsal barışımızı sağlayabilir miyiz? Bazıları zannediyor ki bu süreçte sadece Kürtlerin kimlik hakları, demokratik hakları konuşuluyor. Emekçilerin hakları konuşulmuyor. Alevilerin eşit yurttaşlık hakları konuşulmuyor. Yok sayılan, katledilen kadınların özgürlüğü konuşulmuyor gibi yalan yanlış algılarla bu süreç biraz sabote edilmeye çalışılıyor. Değerli arkadaşlar, demokrasi olacaksa seksen altı milyona. Dolayısıyla o masada sadece Kürtler yok, Aleviler, halklar, inançlar, emekçiler, ezilenler, hakkı hukuku yok sayılan herkes vardır. Bu konuda kaygılanmak yerine bu işi yürüten, bu işin esası olanların söylediklerine bence kulak vermek gerekiyor. Barış Alevisiz olur mu? Alevi katliamlarıyla yüzleşilmeden toplumsal barışımızı sağlayabilir miyiz? Bu süreç hepimizindir. Bu süreç hepimizin hakları için yürüyor. Bu sürecin başarıya ulaşması halinde de her birimiz demokratik haklarımızla karşılaşacağız. Alevinin kimliği tanınacak, anayasal güvence sağlanacak. Demokratik, laik, özgürlükçü bir ülkede hep birlikte yaşayacağız.